Öpeyim. Spike neredesin ya? Buradayım Twilight. Bir şey söyleyeceğim ya. En azından sen bil. Evet. En azından ben senin yanındayım. Değil mi? Değil mi? Evet. En azından sen benim yanımdasın. Spike'cık. Neyse hadi gel gidelim. Tamam. Yani aynen aynen ya bibi sen bibi. Bi. Ya biz bunları yeneceğiz değil mi? Aynen, yenme ihtimalimiz çok yüksek. O Cantaloupe'lar hiçbir zaman bizi yenemiyor zaten. Ve bu sefer de bizi yenemeyecekler. Aynen ya, hiçbir zaman bizi yenmişlerdi. Yenmesinlerdi. Aynen ya. Neyse hadi gel. Tamam bibi. Yukarı çıkak. Herkes servise gider. Müdür Cadence şimdi Müdür Cadence var. Müdür Cadence ne zaman şeye gideceğiz? Otobüse bineceğiz. Bir dakika. Bekle. Sıranın sonuna geçsem acaba nasıl olur canım benim? Ne dedin sen? Dedim ki senin gibi bir akıllı öğrenci ilk önce önden gitmelidir dedim. Ha, tamam. Da benim amacım bu değildi. Doğru otobüs Twilight. Hadi bin. Ama amacım öne gitmek değildi. Ama artık çok geç ki.
Evet ya. Şimdi burası otobüs gibiymiş ya. Ayarladım. Kazanacak mıyız? Ne bağırıyorsun İndigo Zapta? Bilmiyorum. Yanlış cevap. Bir daha dene. Kazanacak mıyız? Yani sanırım. Yani oranın çok iyi bir yer olduğunu duydum. Ama bunu yapmalarına izin veremeyiz yani kazanmalarını, değil mi? Sen ne diyorsun be? Neyse hadi geç yerine şimdi. İstemiyor seni. Merhaba Squircle. Bu çok kötü bir konuşmaydı Twilight. Toplum içinde konuşmamayı bir düşün. Devam edecek.